Oh. Evet, şu robotu da yaratalım. Evet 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 evet. Yarat yarat, evet evet. Evet, yapılıyor işte bu be. <laughs> Titan kötü robotun işi işte budur. Titan Dra'nın bir tane robot halini yapmış. Şimdi bunun içine bir tane kötü robot girmeli. Kötü robotlar acilen buraya gelin. Hey, gelin efendim. Bizden ne istersiniz tam olarak? <laughs> Sizden bu robotun içine girmenizi isterim birinizin. Tamamdır, ben girerim. Oh, oh, oh. Efendim bakın kollarım var o. Gözlerimden lazer de atabiliyorum galiba. <laughs> Şimdi, şimdi ise o iyi robotları durdurma zamanı. Yani draları durdurma zamanı. Olamaz Titan Robotman. Çok kötü bir e, mesaj aldım. Neymiş ki bu kötü mesaj? Allah Allah ya. Kötü mesaj. Bana galiba um, Titan kötü robot bana erişebilmiş. Normalde bana erişemezdi ama diyor ki bana e, aldım yanıma bir tane yana aldığım bir, yanıma aldığım bir tane cihazda diyor ki senin bir tane robot haline oluşturduk. Onun içine kötü robot soktuk. Eğer ki dönmezseniz tüm dünyayı yok edeceğiz ha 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 diyor. Yani o yüzden gitmeliyiz acilen, tüm dralara gideceğiz. Koşun. Titan Dra geri döndü. Evet, geri döndü. Oh, sağ olasın bir sürü dralar. Evet. Evet, benim de bu robot şeyine takmama yoktur. Evet. Evet, geri döndüm ama ben sahteyim. Hayır, siz kaçın, ben onu durduracağım.
<laughs> Gelin buraya. Neredesiniz? Oo, demek ki sen buradasın. Hayır, yapma. İşte bu. Oley, şu yukarıda sektireyim de şu kaçan dırağı ateş eder. Yani lazerim. Koş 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 koş. Hey sahte Dra, buraya bak bakalım. Ne oldu? Ben gerçek Dra'yım. Sen ise sahtesin. Oğlum senin zaten sesin farklı. Allah Allah. Şimdi sen bittin. Gel buraya. He, gel bakalım. Şimdi sana özelliklerimin tadına baktıracağım. Video bitti. Abone olup da like atın. Bay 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 bay.